Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Tekrardan bugün yük indirmek bize kaldı. Bir de dokunduk artık. Bu sektörün içerisindeyiz. Diyorlardı da inanmıyordum. Elin değerse diyor bir kere bir daha bırakamazsın.
Aynen.
Elimizi sürdük. Şaka mı harbiden değişik değişik arabalarla yük indirmeye gidiyoruz ha. Alişan da bugün normalde SRC eğitimlerini anlatacaktı size. Arkadaşlar dönerken sola bakın. Ağır vasıta araçlarda bakacaksınız. Evet Alişan sen konuş.
Vallahi arkadaşlar biz normalde masa başında çok oturmayı seven insanlar değiliz. Ama nedense bu ara böyle yükleme, boşaltma gitmeye başladık. <laughs> Hayırlısı diyoruz.
Sakat oldu.
Aynen. Patronumuz bizi çok seviyor. Sürücüler 40.
İşimizi biz arabada da takip ediyoruz baba. Biz işimizi
Aynen biz işimizi arabayı takip etmek.
bir şey yapmadan severek yapıyoruz yani. Ya da bir şey beklemeden. Benim canıma minnet. Ben hoşuma gidiyor yani.
Keşke arabayı sürerken takip de edebilsek böyle problem yaşamadan.
Trafik.
Trafik çok yoğun.
Freni, Iveco'nun freni de şey gibi.
Ford gibi.
Ayağımda ayakkabı yok.
Evet bakın ayakkabı yok. <laughs> Ayakkabısı sürüyor. Ama arabalarımızın hepsinin döşemesi kesinlikle
<laughs> Çok temiz.
çok temiz.
<laughs> Diğer arabaya binseniz bir daha inemezsiniz mikroptan.
Aynen.
Ama Iveco'nun harbiden freni çok iyi maşallah. Arkadaşlar trafik kurallarına uyalım. Uymayanı uyaralım.
Evet, uyaralım derken emniyet kemeri.
Sanki gören de diyecek ki 10 yıllık tır şoförüyüm ha.
<laughs> Ama değilim zaten, adam ehliyeti alıyor. Kurstan bir şekilde gelip abi ben ehliyetsiz şu kadar sürdüm. Bakıyorsun tecrübe zayıf. Yok. Kurstan öğrendiyse o. Biz tamamıyla hem işi yapıp hem işi öğrenmek zorunda kaldık.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu işin zevkli olan yanı ne biliyor musun?
Nedir?
Sürmek.
Aynen öyle. Ama bazen artık isyana bağlıyor abilerimiz. Çok eskidir bu işi yapanlar.
Valla ben o gün de söyledim. Murat abiyle de görüşüyorduk. Dedim sadece sürmek olduktan sonra belki ilerleyen zamanlarda beni Kapıkule'de görebilirsiniz dedim. Umarım o da olacak gibi. Baksana bu gidişle. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla bu gidişte herhalde biz kurumsal transportta masayı buradan yönetip <laughs> yüklemelerde kendimiz gideceğiz herhalde.
Ben ama özel takım isteyeceğim kendime.
Tabii. Arabayı açmam abi.
Açmasam da son model bir tane
Hani bir Volvo yakışır. Buradan İsmail Bey'e de Scania da olur.
Scania olur ya.
Ama benim favorim keşke Renault tekrardan Magnum'u getirse. O Magnum kabini, genişliği, aerodinamisi.
T kabin mi?
Yok tek kabin değil, eski Magnum'lar var ya, siz bizde vardı. Kumsalda sattınız.
Yüksek kabin işte.
Aynen.
Kocaman. Magnumları söylüyor.
Aynen Magnum.
Zevkli mi arabalar?
Oo, öyle bir zevk yok ya. Ortasına masa koy. Dörtlü kahve şey öyle okey. <laughs> Biz işte bayağı geliştirdik. Çekim için sizlere daha iyi kalite sağlayabilmek için bayağı bir
Aynı zamanda Alişan Bey'i tanıtmıştım size. Kendisi bizim operasyonumuzla ilgileniyor. SRC eğitimleriyle alakalı da bir video çekeceğiz yakın süreçte. Bununla alakalı da kendisi bir yatırım yaptı. Video çekimleri için kamera tedarikleri olsun, tripodlar olsun, daha iyi görüntü alabilmek adına sizlere yakın zamanda zaten videolarını çekiyor olacak. Hem benim kanalımdan hem de kendi kanalımda kursiyerlerle alakalı motor kursu olsun, ağır vasıta ehliyetleriyle alakalı eğitim sürüşleri olsun. Bununla alakalı videolar yakın tarihte gelecek. Ve bizim üzerimizden zaten ilerlerseniz bir paket yapmayı düşünüyoruz. Bir paket şeklinde hem sürücülerin SRC eğitimleri hem de ağır vasıta ehliyetlerini alabildiği, daha sonrasından da pasaport ve vizelerin aldıktan sonrasında iş talep veya iş entegrasyonu sağlayabilecekleri bağlantıları kurularak aslında bir paket programı halinde yapmamız daha sağlıklı olacak. Çünkü ehliyeti başka yerden alıyorsunuz. Gerçekten sizin araç kullanabildiğinizi görüp veya bununla alakalı bir yoruma sahip olmadan sizi farklı bir firmaya yönlendirmek de sağlıklı olmuyor. Gerçekten araç kullanıyor musunuz? Bununla alakalı bizden işte sen bu arkadaşa teminat verir misin diye sorular soruyorlar. Şu anda da en basit araç nereden baksanız 1,5-2 milyondan başlıyor. Sadece çekici. En kötüsü.
aynen öyle.
Bununla alakalı da bildiğimiz bir yerde ya da atıyorum nazımızın geçebileceği bir insanla çalışıyor olmanız veya eğitimin Alişan Bey tarafından veriliyor olması hem bizim yanımızdan hem de sizin açınızdan katkı sağlayacağını düşünüyorum. Süreçte zayıflık veya tam tamamlanmama gibi bir şey hissederseniz hiç olmazsa Alişan Bey'den rica ederseniz bu konuda bir iki kere daha eğitim verilerek veya eksik olan bölümün üzerinden durularak daha sağlıklı bir öğrenme süreci geçireceğinize inanıyorum. Bununla alakalı dediğim gibi SRC eğitimlerini kanalımda zaten kendisiyle bilgilendirme paylaşıyor olacağız. Video çekimlerine başlayacağız çünkü. Şimdi onunla kendisi işlerimizi, işleyişlerimizi bitirdik. Yük boşaltmaya gidiyoruz. Kendisi de eşlik etti sağ olsun.
Ne demek ya? Severek yapıyoruz.
Bilgi ve tecrübelerine de dayanıyoruz. Onu da çekeceğim birazdan. Şimdi ben araç kullanıyorum diye o beni çekiyor. Birazdan da ben çekişi yapacağım onunla. Kendisi de zaten bize engin bilgileriyle birlikte bilgilerini aktarmış olacak. Bir yandan yolu göster. Trafik içerisindeyiz Ayşen.
Arkadaşlar şu anda İzmir'in en işlek yeri Işıkkent Nakliyeciler Sitesi'nin oradayız. Nakliyeciler Sitesi'nin kavşağı burası. İzmir'i bilmeyenler için anlatayım. Burada bir Arspet'in antreposu var, yeni açıldı. Orada iki tane dorsemiz var. Bir tanesinde sürücümüz var, kendisi boşaltmaya yanaştı. İhracatlarımız çok hızlı olduğu için Yunus Bey'in yüklemeleri çok fazla. Sağ olsun kendisi firmaya bayağı büyük, büyük katkı sağlıyor bu konuda. Yüklemelere yetişemiyoruz. Yetişemediğimizden dolayı işte sürücülerimizin takosundan dinlenmeye aldığımızdan kaynaklı biz böyle bir dedik kendimiz gidelim. Hiç değilse biraz işlerimizi hafiflettik. Yani elimizi birazcık yorganın altına sokuyoruz. Öyle de yapmamız gerekiyor. Diğer firmalarda var yok bilmiyorum ama ben kurumsal olarak böyle bir işleyiş bir yandan iyi oluyor. Bir yandan sürücüler dinlendirebiliyoruz yakın mesafelerde.
Bizim için de değişiklik olmuş oluyor.
Aynen, hem bizim için değişiklik oluyor. Hem firmaya gittiğimiz firmalarda da yani diyorlar abi ne alaka siz masa başında çalışıyorsunuz.
Geçen gittim diyor ki müdürün burada ne işi var? Bir de <laughs> araba yanaştırıyor.
Aynen, bir de araba yanaştırıp orada yanaşıp çıtalarını söküp yükün boşaltmasını beklemek gerçekten büyük bir şey. Ama bizim için bir ızdırap değil, tamamıyla bir
Ben bu işi anlatırken veya biz bu işi anlatırken aslında severek yaptığımızı veya neler yaşadığınızı gösterebilmek adına aslında bir yandan gidiyorum. Hoşuma gidiyor yani yük boşaltmak benim elime yapışmaz ya da atıyorum bazı kişilerde böyle takıntılıklar vardır. İşte konum ya da ulaşılan mevkiden dolayı benim ne işim var yük indirmede. Aslında ikili diyalogların oradaki artışıyla alakalı hem insan ilişkileriniz artıyor hem de insanların neler yaşadığını düşünerek veya öngörebilerek aslında bunları daha iyi karar vermem mecrasında seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çünkü adamın psikolojisini düşünerekten de yeri geldiği zaman hamlelerinizi veya hareketlerinizi veya kararlarınızı ona göre yönlendirebiliyorsunuz.
Burası Milangaz'ın deposu. Şurası da Arspet'in yeni antreposu, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da çeşitli firmaların araçları var. Yine bizim gibi lojistik firması olup. Şimdi
BDD'yi takmış.
aynen o BDD'yi takmış. Biz diğer dorseyi takacağız.
Diğer dorseyi indirdi mi?
İleride. Burada, burada, o da burada.
He?
O da burada ama ileride o.
İndirmiş olabilir.
Sanmıyorum. İndirse garaja getirirdi. Hasan abiye bir soralım. Evet, Hasan abimiz de bizim güzel bir sürücümüz.
Uyuyor.
Uyuyor mu? Gülümser hemen 5 dakika yarayayım mı size?
Hasan abi!
Tamam. Hasan abi şaşırdı şu anda.
Hasan abi uyuyor deliksiz. Neyse park edelim aracımızı. Burada!
İçinde yatıyor.
Kaldır kaldır.
<laughs> Güvenlik şoförü arıyor. Abi biz diğer dorseyi takıp gelelim mi?
Diğer dorseyi takıp gelelim mi?
Bülent ikinci dorseyi alın gelin dedi.
Ne?
Garajda mı? İçeriden geçebiliyoruz mu? Tamam yürü. Yürü buradan şeyden geçeceğiz.
Alalım mı?
Al gel diyor.
<laughs> Hala kendine gelemedi.
Aynen. İçeriden geçiliyorlar değil mi Hasan abi?
Nerede?
Arkadan mı geçeceğiz?
Dorse içeride mi?
Tamam. Arkadan gideceğiz o zaman.
Sen B'yi aşağıdan mı?
Aşağıdan. Döneceksin hacı.
Logitrans, Mogitrans, Seyyah.
Seyyah Eskişehir firması, Logitrans İstanbul. Şimdi diyeceğiniz Karabozlar, evet Karabozlar firması Manisa. Bizim rakip firmamız.
Dar alanda kısa paslaşmalar yapıyor şu anda Yunus Bey.
<laughs> Yemin ediyorum 10 yıllık bir tır şoförü gibi. Ama böyle pişiyor insan.
Aynen öyle. Kumsal.
Nerede diğer dorse?
Baba caddeye çıkacağım. Otobana çıkıyormuş gibi Arspet'in diğer garajına gideceğiz. Oradan takacağız dorseyi. Arkadan kapatmışlar girişi. Venus firması.
Bulgar firması.
Avusturya.
Bulgaristan'da da var.
Ya bunların çok fazla yerleri var. Ve yabancı bir firma. Güzel bir firma Venus. Türkiye'de de forwarder olarak işlem yapıyorlar.
Bu arada aslında biz videolarımızda şu an size bir nevi hangi firmalara başvuru yapabileceğinizi de gösteriyoruz. Yani çünkü çoğu firmanın mesela 5 tane firma gördünüz aslında. Venus'u gördünüz, Seyyah Lojistik var, Karabozlar var, İzmir firması. Yani bu firmalara başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar.
Mesaj olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Çoğu firmayla yakınlığınız olduğu için bizlerin referansıyla gittiğinizde işe alınma şeyiniz bir tık daha şey oluyor, artıyor.
Tabii vize ve pasaport ve SRC'ler önemli tabii.
Tabii. Yani en önemli belgelerinizin hepsinin tam olması lazım ki siz işe başladığınızda tamamlamaya kalktığınızda bunlar bir süreç. SRC mesela bir SRC almaya kalktığınızda 45 gün artı hiç SRC'niz yoksa direksiyon koltuğuna oturamıyorsunuz yani. Ehliyetinizin olması aracı sürmeye yetmiyor. Psikoteknik belgesi bir saatte hallediliyor ama SRC 45 gün sürüyor ortalaması ve başarılı olmanız gerekiyor. Ondan dolayı yani SRC, SRC, SRC diye üstüne baskı yapmamızın sebebi baba otobüs durmadı. Otobüs duraydı geçerdik. Dur geçme baba.
<laughs> Alişan korkma ya.
Yok korkmuyorum. Abi büyük arabadayız baba. <laughs>
Yol almaz alınır da
Evet yol bayağı bir şey. Doblo'dan sonra geçebilirsin. Dur baba. Arkadaşlar gerçekten alan çok dar ve ciddi anlamda tırlara şey yapmıyorlar. Bu yüzden saygı duymuyorlar.
saygı duymuyorlar.
Bu yüzden sıkıntılı bir yer.
Bu arada arkadaşlar herkesin bayramı şimdiden mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar Rabbim kabul etsin. Burasını da göster.
Evet. Işıkkent Nakliyeciler sitesi.
Abi yollar çok kötü ya.
Aşırı derecede İzmir'in en güzel yerlerinden birisi olabilir ama çok kötü.
Vallahi.
Geyik nakliyat. Bir sürü firmanın burada kendi şubeleri var. Yük veriyorlar. İşte dışarıdan gelen nakliyeciler böyle gördüğünüz üzere yük almak için işte kamyoncular, tırcılar, burada garajları vesaireyi kullanıyor.
Serbest mi?
Serbest yürü. Garajları kullanıyorlar.
Aynı zamanda çoğu firmanın burada deposu var.
Evet, çoğu firmanın da deposu olması burada biraz daha onlar burada yolu sıkıştırıyor.
Şahıs araçlarının bulunduğu garajlar da burada. Buralara iş başvuruları yapabilirsiniz işte arkadaşlar.
Evet, iş öğrenmek için gerçekten İzmir'de veya gurbetçi olarak gelirseniz buralarda çok fazla sürücü arayan firma var. Bunlarla da bizim kontak olmadan direkt kontaklaşabilirsiniz. Gelip başvuru yapabilirsiniz.
Soldan mı?
Aynen, Arspet Lojistik yazıyor ya. Baba dümdüz yürüyeceğim. İşte bakın burası Nakliyeciler Garajı, Ege Yıldız, bir sürü firmanın böyle göstereyim araçları, şeyleri mevcut. Gelip buralarda da
Ya Avrupa'da buralar daha güzel. Ne bileyim garajların bu şekilde toz toprak içerisinde olması 2-3 milyon arabalara yani bak göster mesela adam koymuş tozun toprağın içinde.
evet bak şu an şu Volvo ortalama takım halinde 4-4,5 milyon yapıyor. Ama bulunduğu alan tabii biraz da yatırım. Geçtikten sonra çalıyor.
Bir de arkadaşlar ne olursa olsun çalıştığınız firmayı her zaman kollayın ya.
Evet.
Yani her şeyden öyle milli servet ya baktığınız zaman. Bu da İzmir firması arkadaşlar.
Sağdan Arslan. Kardeş firma zaten. Sağdan hacı. Baba soldan doğru dümdüz yürü, arka tarafta dorsa.
İndirdiler mi peki?
Yok yok. Takacağız, oraya gideceğiz.
Neden?
Burası indiriyor.
İndirmediler mi?
Burası garaj. Dorsayı güvenlikli olsun diye buraya koydurmuş. Antrepo. Bakın büyük bir firma Arspet.
Deposunu da göster böyle.
Yük. Yükleme alanı.
Nerede?
Sağdan böyle arka tarafa döneceksin hacı.
Ne kadar büyük.
Tırların çok büyük. Pardon pardon, şuna. Değiştirmişler.
Yurt dışındaki çekerlerini de getirmiş. Aspet. Gördün mü?
He?
Yabancı plakalarını gördün mü? Dorseyi şu forkliftle çekiyorlar arkadaşlar. Daha kolay olsun diye. Bakın bunları kendi icatları, evet.
Allah Allah.
Dorse, hava, mava her şey daha rahat yanaştırıyorlar. Kırmadan, <laughs> dökmeden. Şuradan sağdan.
Nasıl kontrol ediyor? Rahat oluyor mu?
Rahat oluyor.
Arabaya baksana. Şu an nereye çekiyor?
Bir dakika dur. Soralım. Buradan aşağıya mı ineceğiz?
Oğlum uçarız buradan <laughs> aşağı, manyak mısın?
Yürü bakayım hacı. Dur. Gel diyor. <laughs> Yanlış girdik. Antreponun orayı kapatmışlar. Buraya antrepoyu büyütüyorlar büyük ihtimal. Dorse nerede bizim?
Güvenlik geldi.
O da mafisi. Konteynerin önüne bindirdi.
Abi bizim dorseyi bu.
Abi dorseyi alacağız. Antrepoya yakın dedi.
Bu tarafta dedi bak, güvenlik var, güvenliğe sorsana usta.
Abi aşağı indirme beni. Yerim seni ha. Sen ehliyeti kimden aldın? Ferdi abi sen ehliyeti kimden aldın? He? Bak adayım. Sen motor ehliyetini kimden aldın? He. <laughs> İşte böyle oluyor baba. İzmir küçük bir yer.
Ben de normal arabaymış gibi tırı <laughs> geri geri gidiyorum.
Güvenliği de getirdik peşimizden. Değiştirmişler yeri.
Şu an beni çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor şu anda. <laughs> Güzel bir video oluyor. <laughs> Arkadaşlar tamamıyla doğaçlama. Kesinlikle hani burada şunu yapalım, bunu yapalım gibi bir şeyimiz yok. Ferdi abi! Ferdi abi! Aşağıda mı? Neyse Aspet'in garajını <laughs> fethettik. Kamerayı gören geri vites.
Ferdi abiyle konuş.
<laughs> Arkadaşlar benim adayım. Benden ehliyet aldı. Ferdi abi! Unut sen beni ya. Bak alıyorum seni kameraya. <laughs>
Sen gözlüğü takmışsın, tanımıyor musun?
Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah şükür abi. Sen nasılsın?
Çok şükür be abi.
Geri çekiyorsun yeri.
Bizim de
Tamam buluruz sıkıntı yok. Tamam görüşürüz Ferdi abi. Allah'a emanet. Baba şuradan soldan girsene. Evet buraya dorse garajı yapmışlar.
Şuradan gir de arka taraftan bakalım. Ön tarafta yok bizim dorse. Görmedim çünkü ben. Şöyle gir. Nereye kestiler kim bilir.
Adamlar dorse garajı yapmış baksana ne kadar nizami.
Aynen öyle. Nizami bir şekilde istediği dorseyi istediği şekilde ve buraya da depolama yapmış. Bizim getirdiğimiz yük de Hırvatistan'dan Tuborg'un kasasını getirdik arkadaşlar. Evet, başlıyor. Burada Yabam'ın dorsesi var. Ondan sonra
Adamlar bak kaç model arabalarla hizmet veriyor.
aynen öyle. Bakın arkadaşlar, Eurotech şu an ortalama 94'te başladı Eurotech. Bu araba 94 değildir ama yine bir 2000'in 2002, 2003 o şeyde ama görüyorsunuz.
2002, 2003.
Adamlar bakımlı bir şekilde çalışıyor araba.
Çalışıyor bir de adamlar abi. İşte böyle bu yerlerden başlamanız lazım.
Ha, sorsan abi şu an bu arabayı kullanıyorsa bizim dorse burada değil mi? Aynen bizim dorse hacı.
Hangisi? Boltaş mı?
Evet, Voltaş bizim dorse.
Bir bak bence. Durdur kamerayı.
Arkadaşlar bir kamerayı durduruyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çekiciyle değil de direkt onların oluşturmuş olduğu bir şeyle pratik bir şekilde araçlar ve dorseler.